Evet arkadaşlar, yine Aydın Didim Akbük'teyiz. Size tek başına müstakil özel havuzlu bir ev sunmaya çalışacağız. Fiyatı beş milyon beş yüz bin Türk lirası eşyalıdır. Ee, bir de evin kendi özel havuzu var ancak ortak havuz da var. Aidatlar daha önce neydi ne değildi, yetkili şu anda yanımda. Yönetim kurulu yeni aidatları yıllık değil aylık altı yüz T L. Aylık altı yüz T L, yıllık yedi bin iki yüz T L yani gideri var. Eğer ortak havuzu kullanmak isterseniz söz konusu sitenin güvenlikleri de var arkadaşlar. Tabi bu havuza bakıyor, peyzajlara bakıyor, diğer havuzlara bakıyor. Bana göre eğer ki hani balık tutan ıslanır derler ya, özel havuzlu işte böyle bir atmosfer istiyorsanız bir yılda yedi bin iki yüz lira güvenliği, peyzajı, her şey içinde e, giderleri var. Ve geldik arkadaşlar, burada işte bu havuzumuz, insanlar oturuyor böyle evlerde, burnunun dibine pek girmeyelim. Burada bir havuz var ama tanıtacağımız evin kendine ait özel havuzu da var. Onu da söyleyebilirim. Şimdi biz böyle drone mronla değil de size eve doğru giderken sizi gezdireceğiz. Buralarda da çocuklar için işte oyun alanları var. Oyun alanları var. Burayı buradan gösterdin. Burayı da gösterdin. Pisik gel, pisik pisik gel. Burası ne bavim nevçiye? Bu nedir? Bu ne kuyusu? Görsel, süs. Görsel. Bir de bu da görsel böyle şey olsun diye bir kuyu yapmışlar. Burada da akşam bu atmosferde, akşam bu atmosferde işte bir ne içersiniz? Bir su, bir kahve, bir muhabbet. İşte burada da başka bunun gibi yer yok değil mi? Burası var. Burası var. Ha, burası böyle. Şimdi havuzdan işte o orta kullanım alanlardan başladık. Evimize doğru gidiyoruz. Gelelim. Buradan mı gidiliyordu? Evi unuttum ha, ev orada. Ev orada. Arkadaşlar güvenliğimiz orada. Kapı şifrelidir. Hatta biz de gelince ya bu pişik ne kadar bizi sevdi. Pişik ya bu, ben demek ki yüzümde bir rahmet var. Gel pişik oğlu pişik. Gel amcana gel. Devriyeci. Devriye. Devriye. Gel gel amcana. Uh. Aman aman. Oğlum bu, bu hamile bu kedi. Arkadaşlar şimdi bu yoldan geldik. Bu yoldan geldik. Bizim evimiz bizim evimiz aha bu. Bizim evimiz bu. Bizim evimiz bu. Bizim evimiz bu. Şimdi gösterdin. Gösterdin. Şimdi anahtar da gelecek. Ondan sonra bu komple elden geçirmişler. Bu evler kaç yılında yapıldı ya?
on yıl.
Ama bu bir de bana bir şey söylüyor. iki bin yedide falan yapıldı herhalde. iki bin yedide falan. Çünkü ben de o zaman İngiltere gidince Bahri de benle geldi. Fuarlara gidince bu sanki o zaman bu evleri fuarda sunuyordu. iki bin yedi yıllarında falan. Aha evi böyle göster, beni gösterme babam. Evi göster. Havuzun etrafını iyice muhafaza etmiş hanımefendi. Hanımefendi havuzun etrafını iyice muhafaza etmiş. Ve Can abi buralardan bir evi göster. Bu havuzu göster, havuzu. Evimiz bu. Şimdi bu tarafı gösterdik değil mi?
Gösterdik Can. Geldiğimiz yere doğru git. Sonra bir de evin diğer tarafından göstereceğiz. Evin diğer tarafı kafana göre çek sen. Git or oralara gel, kafana göre çek. Beni kadrajından çıkar cam. Bavemi can, kekemi can. Tişkü deri bavemin.
Diyarbakır.
Ki der Diyarbakır?
Çibuzi.
Zaten benim serçava bavemin.
Ha, Kurman. Diyarbakır ya.
Ez Erzurum Karayazıyım.
Zaten evi biraz çektirme Diyarbakır.
Ev hevalemi bu Bahriye.
Evet.
Bahriye hevalemi bu. Em tevi ev düşün İngiltere'yi.
Ya Hacı abi Erzurum'da. Evet, kamyon karşı hangi ya.
Ezanım, ev Hacı Erzurumluya beni. Ha şimdi geldik arkadaşlar. Siz de böyle can çekince biz kadrajınızdan çıktık. Ha şimdi bütün her evin yürüme yolları var. İşte havuzu bizimkinin özel. Gerçi bu standartlarda bütün evlerin havuzları özeldir, güzeldir.
Güzel çatı manzarası var.
Çatıda güzel deniz manzarası var. Deniz manzarasını da göstereceğiz. Yeri görmeden etmeden almayın. Gelirseniz beş buçuk milyon pazarlık, teklif, meklif en son ne olur? Yerinde bakmadan kendinizi de yormayın, bizi de yormayın. Ondan sonra buraya da bahçe alanına geldik. Yok, havuz alanına. Bu da havuz, bahçe gula. Geldik havuz alanına sevgili arkadaşlar. Havuza geldik. Gel, he?
Biraz otunu bırak
Ee, uzan. Burada dinlen. Camlar da bu değişik bir cam, pahalı bir cam kullanmış. Şimdi burada bir odam var.
Burada yok.
Burada iki göz var.
İki, iki göz var.
İki göz burada var. Burada da salon, mutfak var.
Banyo var.
Üstte de bir oda var.
İki göz. Valla bir mi iki mi?
Valla bir iki ben de çok çektim. Bu kedi beni ne kadar sevdi.
Burada da banyo tuvalet var.
Heh, şimdi kedi bak düşersin. Gel hadi çık. Hadi çık. Burada mini bir depo yapmışlar. Ablalar, ezeler, teyzeler. Kedi. O kedi burada kalmasın ha. Ondan sonra anahtar geldi mi? Geldi mi anahtar?
Yok.
Aha şimdi geldik. Line, Line Rosse. Line Rosse. Ah, evimiz bu. Şimdi ne yapalım? Şimdi anahtar gelsin. Arkadaşlar yine Aydın Didim Akbük'teyiz. Size beş milyon beş yüz bin Türk lirasına bir ev tanıtmaya çalışacağız. Evin aslında önce dışını özetledik. Ancak baktık evin içi biraz daha güzel. Bu defa evin içini eşyalarıyla beraber arz edeceğiz. Videonun sonunda, yani içi bitince evin dışını, havuzları da özetlemeye çalışacağız. Evin kendine ait özel havuzu var. Ve dışarıdan çelik kapıdan gelmiş gibi yap. Değerli arkadaşlar, terastan güzel deniz manzarası var. Güzel bir deniz manzarası var. Bu ev iki bin yedi yılında yapıldı. İçi komple yenilendi. Değerli arkadaşlar, içi komple yenilendi. Evin dışını biraz daha git, biraz daha git, tam özetle. Ve bu evin giriş kapısı. Evin giriş kapısı buradan. Gel şimdi. Geldik. Kendi, evin kendine ait özel havuzu da var. Özel havuzu burada. Zaten videonun sonunda bakarsınız. Bu camlar da biraz yabancı camlar. Bizim e, isimleri Rose Mose olan yabancı camlar. Burada da Dört kapaklı bir vestiyer, portmanto bir şey koymuşlar. Ve salonla mutfağımız bu alanda. Üstte eğer terası odadan sayarsak beş oda diyeceğiz. Eğer saymasak dört oda diyeceğiz. Bulunduğumuz katın altında iki oda var. Bulunduğumuz katın üstünde iki oda var. Bir de teras var. Terasta da bir mutfak daha var. Deniz manzarası da gayet iyi. Burada bir masa var. Sadece özel eşyasını alıp çıkacak. beş milyon beş yüzden de muhtemelen biraz biraz pazarlığı var. Burada da bir kolon var arkadaşlar. Ve dön bu tarafa dön. Burada da süsler koymuşlar. Dediğim gibi ben fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Evin dışını ortak havuz da var, özel havuzu da var. Aidatları aylık altı yüz T L'dir. Daha önce azmış fakat yönetim kurulu güncellemiş. Yeni aidatlar efendime söyleyeyim altı yüz T L, yılda yedi bin iki yüz Türk lirası. Büyük havuz güvenliği var. İşte peyzajlara bakıyorlar. Bahçe aydınlatmaları. Denize de sanırsam bir buçuk kilometre var mıdır? Belki de biraz üstüdür. Neyse, bu buzdolabımız arkadaşlar. İşte bunlar var. Özel eşyasını alacak. Mutfaklar falan komple yenilenmiş. Dolandık dolandık geldik buraya. Ocağımız, dablumbazımız. Bir daha burada bir dolap var. Su sebili bile var. Burada bir oturma grubu var. Mutfağı iyice özetledik mi? Mutfağı iyice özetledik. Bir mutfağa doğru bir daha böyle tara, sonra yüzünü salona çevir. Evet, mutfağımız bu. Mutfak bu. altı yüz T L gideri var aylık. Denize bir buçuk kilometre ya da biraz üstüdür. Bu alan salon, mutfağı gösterdik. En azından neyi gösterelim? Ee, <laughs> bu alttaki odaları gösterelim. Arkadaşlar şimdi ben az önce bir video daha çektim. Şimdi bugün ikinci haftaya neredeyse giriyoruz. Bu dünyada büyük asrın felaketi diye nitelendiriyoruz. Ona istinaden bizim oralarda böyle birinin babası ölünce müzik, televizyon bile dinlemiyoruz. Ancak bizim büyükler, olgun insanlar dedi ki oğlum işinize dönün. Ondan da sizden özür diliyorum. Herkese Allah rahmet eylesin. Ve gel bu tarafa. Arkadaşlar bu e, yer seviyesinin altında birinci oda. Daha yukarılar daha iyi. Biz böyle etüt edelim. Etüt derken size buradan başlayalım. Sıradan gidelim. İki yatağımız burada. Burada da bir dolabımız var. Efendime söyleyeyim, bu içerideki sıvalar bile dekoratif sıva yapmışlar. Dekoratif sıva. Sonra burayı bir göster Can Bey. Oraya geç. Burada da bir çamaşır makinesi koymuşlar. Dekoratif sıva koy, kullanmışlar arkadaşlar İçerilere. Şimdi burayı gösterdik. Burayı gösterdik. Geldik. Burada bir banyomuz var. Komple yenilenmiş. Hilton dolaplarımız bu. Duşakabinimiz bu.
Yani öyle soymuş binayı yapmış. iki bin yedi yılında yapıldı bu bina. Bir sitedir arkadaşlar. Güvenliği var. Bir şeyleri var. Efendime söyleyeyim. Bu da etti ikinci oda. Üstteki odaları göstereceğiz. beş milyon beş yüzden gelin bakın, bakmadan etmeden siz de nasıl düşünüyorsanız öyle karar verirsiniz. Alternatif evlerde bakın. Bakmak istiyorsanız size biz de yardımcı oluruz. Burası da arkadaşlar işte bir dolap molap konulur buraya. İkinci odamızda gösterdik değil mi? Gösterdik. Şimdi biz ilk salon mutfaktan başladık ya. Aşağı indik. Şimdi yukarı çıkacağız. Buraya da bir terek merek koymuşlar. Ve merdivenden yol aldık, yol aldık. Perfojelerde güzel demir korkuluklar. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kata da bir bakalım. Orada da iki oda var. Yazın serin olur bu gösterdiğimiz odalar. Tabi yukarıda teras, deniz manzaralı. Burada bir odaya çıktık. Ebeveyn banyoludur bu odamız. Televizyon koymuşlar. Yataklar güzel, yeni. Efendime söyleyeyim. Aha, bu da e, üçüncü oda. Üçüncü odamız bu. Onu da gösterdik. Burada bir dolap koymuşlar. Bunlar hep yeni arkadaşlar. Bunun önünde büyük bir balkon da var. Onu da göstereceğiz. Bu etti üçüncü oda. Dolabımızı gösterdik. Evet. Şimdi balkonu göster. Oradaki balkonu. Ben mi gelsem oraya? Balkonu öyle de gösterebilirsin. Sonra bu yatak odası ya. Affedersin Can Bey. Değerli arkadaşlar, burada da kapalı bir balkon yapmışlar. Bu balkon iki odaya ortaktır. Bu da balkonumuz. Bu da balkon beş milyon beş yüzden pazarlık var. Aydın Didim Akbük'te. Denize bir buçuk kilometre ya da biraz üstü diyebiliriz. Bu etti üçüncü oda. Bu oda ebeveyn banyoludur. Bu oda ebeveyn banyolu. Evet, bu geldik. Burada da nişler bir şeyler koymuşlar. Duşakabinimiz bu. Yani acımadan güzel malzeme kullanmış. Efendime söyleyeyim. Şimdi ne yaptık? Kapılar komple lake kapılar kullanmışlar. Geldik üçüncü odamıza. Bu da bizim üçüncü odamız. Yandaki perdeleri açmadık. Bu da üçüncü odamız. Tekrar bu balkona çıkıyor. Bu balkonu bir daha göster. Sineklikleri hepsi var. Evet. Şimdi üst kata çıkıyoruz değil mi? Üst kata çıkalım. Çıkalım çıkalım. Demir korkulukları da gördünüz arkadaşlar. Ayda altı yüz T L gideri var. Yılda yedi bin iki yüz bir sitedir. Kendine ait özel havuzu da var. Şimdi burayı da gösterdikten sonra Çevreyi de göstereceğiz. Ortak kullanım alanlarını göstereceğiz. Buraya salon mu desek, buraya oda mı desek, buraya mutfak mı desek, ne desek diyelim. Ve heh, çık oraya. Buraya bir mutfak daha koymuşlar. Ben, ben olsam burayı salon kullanırım bence. Gel. Gel şimdi bu tarafa. Perdeleri hep çekmişler arkadaşlar. Bu da mutfağımız. Buraya aşağıda bulaşık vardı. Çamaşır da vardı. Buraya bir şey daha koyarsınız. İşte bu da ikinci mutfak diyebiliriz. Ve yol al. Yol al buraya. Kapılar alüminyum güzel kullanmış. Ama bu da ikinci salon mu desek, beşinci oda mı desek, ne dersek onu diyelim. Ve geldik terasımıza. Terasımıza geldik. Korkuluklar güzel yapılmış. Arkadaşlar bu da terasımız. Bu da terasımız. Dış cephe hep mineral sıvalar kullanılmış. Mineral sıvalar. Ha, bu da bizim terasımız. Terası da gösterdik. Sevgili Can geç oradan. <laughs> Oradan buraları bir göster, bu camları mamları. Evet. Şimdi ne yapalım? Burayı gösterdik değil mi? Burayı gösterdik. Şimdi buralarda bir deniz menizi göster, bir şey göster. Bu bir buçuk mu? Belki de iki kilometre. Mahcup olmayalım. Yani vallahi yani ikiden fazla değil. Ama ölçmedik. Denizde bu. Değerli arkadaşlar beş buçuktan pazarlık var dedik. iki bin altı yılında yapılmış. O zaman da yapılınca yine mühendisler yapı denetimler yaptı. Bu çok katlı, dokuz katlı değil. İşte fay hattındayız, hepiniz biliyorsunuz. Hadi evin dışından bakalım.